Gibi iki bölümde gerçekleşecek. Birinci bölümde sevgili oyuncumuz İrfan Can Kahveci hem müsabaka ile ilgili hem hazırlık dönemiyle ilgili hem de Avrupa Şampiyonası ile ilgili görüşlerini aktaracak. Sonra sizden gelen soruları cevaplayacak. Kendisini antrenman için uğurlayacağız. Daha sonra teknik direktörümüz Sayın Şenol Güneş'le birlikte devam edeceğiz. Eğer hazırsak İrfan Can'la başlayabiliriz. Evet İrfan, yarın ikinci hazırlık maçını oynayacağız. Avrupa Şampiyonası'na gidiyoruz. Neler söylüyorsun? Çalışmalar nasıl gidiyor? Kendi durumun nasıl? Ve genel bir değerlendirme yapmanı rica ediyoruz.
Öncelikle hoş geldiniz. Çok güzel bir kamp geçiriyoruz. İyi hazırlanıyoruz. Takım olarak çok birlikteyiz. Çok iyi zaman geçiriyoruz beraber. Avrupa Şampiyonası elemelerinde de çok başarılı olduk. İnşallah Avrupa Şampiyonası'nda da gidebildiğimiz yere kadar gitmek istiyoruz.
Soru var mı İrfan Can'a? Hilmi Sever, Anadolu Ajansı'ndan.
Teşekkürler. Öncelikle başarılar İrfan. Tabii ki önce sağlık durumunu soracağız. Biraz tek çalıştın, sonra takıma katıldın. Şu an nasıl, hazır mısın turnuvaya? Bir de tabii ki İtalya açılış maçı var. O karşılaşma ve gruptaki şansımızla ilgili senden de görüşlerini alabilir miyiz?
Sakatlığım şu an iyi durumda. Zaten kampın başından beri çalışıyordum bireysel olarak. Bir 5-6 gündür de takımla beraber çalışıyorum. Avrupa Şampiyonası İtalya maçına gelirsek zorlu bir maç. Ama bizim takımımız her takımı yenebilecek güçte. Ben ona inanıyorum. İnşallah bizim için iyi bir başlangıç yapmış oluruz İtalya'da.
Görüntü alacak yabancı kanallar için tercüme edebiliriz İrfan Can'ın konuşmasını özetleyerek.
Mesdames et messieurs, bonsoir. Le joueur, la question c'était qu'est-ce que vous pensez de match contre l'Italie et est-ce que vous êtes blessé encore? Comment c'est votre blessure? Et la réponse du joueur, c'est je suis bien maintenant, il n'y a pas de souci, hein, j'ai pas de blessure, tout va bien. Là, on va jouer contre une équipe très grande, très forte. En fait, je me sens très bien, en forme, physiquement. Je suis en bonne forme pour l'instant. Et parce qu'on s'est préparé bien, on a joué bien avec mes coéquipiers et tout. Et ça sera un match très défiant pour moi. Et c'est pour ça que je crois que comme équipe, on est tous froids aussi et on peut surpasser ce match avec facilité.
Teşekkürler. Var mı İrfan için bir soru? Övünç Özdem, NTV'den.
Merhaba İrfan.
Evet.
Geride kalan sezon diğer sezonlara göre farklı, uzun ve zordu. Aynı zamanda oyuncuların bireysel yaşadığı sakatlıklar ki senin yaşadığın sakatlık da seni bir ay, bir buçuk ay sahalardan uzak tuttu. Aynı zamanda bazı süreçler, devre arasında yaşanan transfer süreçleri, bunları geride bırakıp kampa geldiğinizde bir haftadır takip edebiliyoruz. Sezon başı kampı gibi bir haliniz var. Hem disiplin olarak hem de oyuna bakış olarak. Tamamen geride bırakıp odaklanabilme durumunuz nasıl oluyor? Bunu sağlıyorsanız nasıl sağlıyorsunuz?
Tabii o korona döneminde uzun bir zaman bireysel antrenmanlar yaptık ve hiç tatil yapamadan, dinlenemeden tekrar sezona başladık. Bu sayede işte sakatlıklar yaşanmış oldu yani. Çok yoğun bir tempo oldu. Şu an tam olarak Avrupa Şampiyonası'na konsantreyiz herkes. Şu an kulüp takımlarımızı ayrı bir kenara bıraktık. İnşallah burada başarılı olmak istiyoruz.
Teşekkürler. Murat Akbaş Fanatik Gazetesi'nden. Ortadaki gözlüklü beyefendiye.
İrfan şampiyonu da başarılar. İrfan, seninle özdeşleşmiş bir gol sevincin var Türkiye liglerinde.
Teşekkür ederim.
Avrupa Şampiyonası'nda da gol atarsan aynı sevinci yapacak mısın? Teşekkür ederim.
Yani inşallah yaparım. İnşallah öncelikle gol atarım. İnşallah takımımız başarılı olur. Sonrasında da ben gol sevincimi yaparım yani.
Başka soru yoksa İrfan var. Pardon, Levent Özçelik TRT'den.
İrfan merhaba.
Merhaba.
Hocamız Azerbaycan maçından sonra olumlu ve olumsuz yönleriyle takımımızı değerlendirdi. Kenardan izleyen bir futbolcu olarak sen nasıl gördün takımı?
Yani oynayan oyuncular tam anlamıyla sürekli birlikte oynamadığı için belki olumsuz yanlarımız olmuştur. Ama sonuçta bir hazırlık maçıydı. Herkesi hocamız da görmek istiyor. İnşallah diğer hazırlık maçlarını da kazanmak istiyoruz. Her önümüze gelen maçları kazanmak istiyoruz. Zaten hocamız kendisi eksik yönlerini de artı yönlerini de kendisi aktardı size. İnşallah önümüzdeki maçları da kazanırız.
Erkut Öztürk TV Bu'dan.
İrfan merhaba, başarılar diliyoruz öncelikle.
Teşekkür ederim.
İlk maçımız İtalya ile çok güçlü bir rakibe karşı oynayacağız. Takım arkadaşlarım da bir kısmı orada oynuyor. Hakan gibi, Merih gibi, Kaan gibi. Siz bireysel olarak rakibi çalıştığınızda neler tespit ettiniz? Özellikle de senin mevkinde oldukça güçlü olduğunu biliyoruz İtalya'nın. Neler söyleyebilirsin İtalya ile ilgili?
Ya, tabii ki güçlü bir rakip ama şu an daha hazırlık maçlarını oynuyoruz. Şu an tam olarak İtalya maçını daha analiz edemedik. Şu an önümüzdeki maçları analiz ediyoruz. Yavaş yavaş onlara da gideceğiz. Ama ben dediğim gibi yani bizim takımımız gerçekten çok güçlü. Her takımı yenebilecek kapasitede. İnşallah ilk maçta da güzel başlarız.
Teşekkür ediyoruz. İrfan, son olarak bizi destekleyen taraftarlara da bir mesaj verebilirsen seni uğurlayalım.
Ya ülkemizi her zaman arkamızda desteğini çok iyi hissettik. İnşallah bu turnuvada da hissederiz. Biz hep beraber bu yolda başarılı olacağız. Hepsine teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz sana ve antrenman için seni uğurlayalım. Çok teşekkür ediyoruz. Buraya kadar geldin. Evet, teknik direktörümüz Sayın Şenol Güneş'le birlikte toplantıyı sürdürüyoruz. Hocam buyurun, genel bir değerlendirmeyle başlayabiliriz.
Evet, selam. Hepiniz hoş geldiniz. 2 haftalık yaklaşık kampımızın son günlerini yaşıyoruz. Ayın 1 Haziran'da kampımız yani sonlanacak. 2 Haziran'da buradan ayrılacağız. Aşağı yukarı 2 hafta geçmiş olacak. Hızlı bir şekilde geçti. Yoğunduk. Dinlenmeye, çalışmayı birlikte yaptık. Son dönemlerde yükleme daha fazla oldu. Dün itibariyle bir üst seviyede yükleme yapınca bir yorgunluk olması doğal. Bunu yaşayacağız. Çünkü hatta Almanya kampında da böyle olacaktır. Kamp yerimiz ve kampın zamanı oldukça bizim için güzel. İyi çalışıyoruz. Neler yaptık? Oyunumuzu gözden geçirdik. Geçmiş oyunlarda hatalarımız var. Yine kısmen devam ediyor. Onları gözden geçirdik. Neler yapabileceğimizi konuştuk. Yani bundan sonra bunları düzeltip oyun olarak neler yapabileceğimizi konuştuk. Rakiplerin analizlerini onlara vermiştik. Ama genel olarak üçünü birden kısa bir değindik. Çünkü Almanya kampında İtalya, Azerbaycan'da Bakü'de ise Galler ve İsviçre'yi ayrıca işleyeceğiz. Genel olarak bizim ne yapabileceğimizi konuştuk. Bu arada kadromuzu oluşturacağız. 4 tane oyuncu aramızdan ayrılacak maalesef. Bu tabii üzüntü verici ve zor bir karar olacak. 20-26 kişilik kadroyla beraber olacağız. Hedefimiz hep söyledik. Fair play içerisinde güzel oyunla iyi skorlar alabilmek. Bunun için de olağanüstü hazırlanacağız. Keyifli bir futbol oynayıp, akıcı bir futbol oynayıp bunu izleyenlerin de keyif alacağı hale getirdiğimizde doğru işler yaptığımızı düşünüyoruz. Sportif başarı da bundan sonra geleceğini biliyoruz. Geçmişimizde gurur duyuyoruz. Bütün oyuncularımız geriye bakıp baktığı zaman kendilerine gurur duyabilirler. Çünkü oldukça yani başlangıcına itibaren bugüne kadar çok iyi mesafe aldılar. Milli takımlara geldiler, A milli takıma geldiler ve ülkeyi iyi temsil ediyorlar. Kişilikleri, karakteri, yetenek ve birleşince olumlu işler olduğunu düşünüyorum ama yeterli olmaması gerektiğini düşünüyorum. Eksiklerini de görüp düzeltip oyun olarak da davranış olarak daha iyi oyuncular olmalılar. Bunun için uğraşacağız. Bugünü de iyi değerlendirmemiz lazım. Bu da böyle bir şansı kendileri yarattı. İyi kullanmalıyız. O da nedir? Avrupa Şampiyonası'nda önce ev sahibiyle ilk maçımızı yapacağız. Bu önemli. Arkasından 2 tane daha maç oynayıp gruptan çıkmak için olağanüstü gayretli olacağız.
Yarınlar için de geleceğe yazmak için de iyi bir grup olduğunu düşünüyorum. Ama bütün bunların hepsi geçmişle gelecek arasında yani olan hadiseler. Biz bugün bir idman daha yapacağız. Takım kadrosunu yarın için hazırlayacağız. Yarın da Gine ile bir maç yapacağız. Gine benim oyuncu olarak birlikte olduğum Yattara'nın takımı. Sempatik bir takım. Bireysel iyi oyuncular çıkabilen, teknik oyuncular olan bir takım. Fizik güçleri de var ama daha çok teknik özellikleri daha fazla. Mesela Gana'da daha bir fizik güçlü. FIFA sıralamasında 72. Keita ve Diawara zannediyorum gelmedi diyorlar. Çünkü iyi oyuncular, iyi orta saha. Daha önce onlara karşı da hoca olarak karşılıklı oynadım. Napoli'de Diawara ile karşılıklı Beşiktaş zamanında oynamıştık. İyi oyuncular o, iyi oyuncular üretebiliyorlar, çıkarabiliyorlar. Ama tabii tipik Afrika ülkelerinde çıkan oyuncuların çoğu Fransa'da. Fransa liglerinde oynuyorlar daha çok. İşte bu ikisi İngiltere Ligi'nde. Böyle baktığımızda zor maç oynayacağımızı düşünüyorum. Topu bıraktığımız zaman iyi oynayan bir takım ama baskıyı deneyeceğiz yarın itibariyle ve özellikle orta sahada tüm oyuncuları değiştireceğim. Yeni bir orta sahayla oynayacağım. Forvet'te de iki oyuncu değişikliği kesin düşünüyorum. Bazı oyuncuları yine oynatmayacağım çünkü onları şu anda riske etmek istemiyorum. Daha çok idman olarak hazırlamak istiyorum. Yarınki maçtan sonra da bir kadro ortaya çıkacak. Bunları hep beraber göreceğiz. Şu ana kadar her şey güzel gidiyor. Ciddi boyutta bir sakatlığımız yok. Dün itibariyle bir hafif darbeyle Enes'in vardı ama idmana çıkacak. Bu da güzel. Genelde oyuncu arkadaşların havası da iyi. Tabii onlar da bir tatil havası da yaşamış oldular burada ama tatilde de çaktırmadan idman yapmaya çalıştık. <laughs> Bugün fark ettiler ki biz burada idman da yapıyormuşuz. Güzel oldu. İnşallah bu olumluluk, huzur, mutluluk sahadaki acı çekmeyle daha büyük mutluluklar getirir. Çünkü sahada biraz acı çekmek gerekiyor. Çünkü çok güçlü bir rakiple, çabuk, teknik, hızlı oynayabilen bir takımla oynayacağız. İtalya, maç kaybetmeyen, formda bir İtalya oynayacağız. Önemsiyoruz o maçı ama yarınki maçta tabii kazanılmasını istediğimiz bir maç. Şimdi hep dedik yani tarihe, geçmişe baktığı zaman ben bunu eskiden yapmazdım. Biraz yaşlanınca herhalde yapıyorum. Bu 224 tane işte mağlubiyetimiz var. 225 oldu, 226, 227. İnşallah hep böyle artılara geçer. İleride de çok fark olur. Hep farklı gerideydik. Şimdi farklı önde oluruz. Onun için de kazanmak da gerekir. Ama her zaman söylüyorum, güzel oyun, iyi sonuç. Evet, benden bu kadar.
Teşekkürler hocam.
Sizin var mı sorunuz?
Gine bölümünü biraz yabancı basın için tercüme edelim. Görüntü alacaklar.
Yine biliyorsunuz Afrika'da batısında, Atlas Okyanusu kıyısında.
Evet.
Coğrafya dersinde biraz bilgi vereyim.
Bonsoir à tous.
Sesim için.
Değiş mikrofonu, hanımefendi değişsin mikrofonunuzu.
Bonsoir à tous. On a eu 2 semaines d'entraînement ici dans cet hôtel qu'on a passé très bien avec des plans d'entraînement qui sont forts, qui sont très effectifs. On a eu des bons joueurs. Et à partir de deuxième de juin, on va partir pour l'Allemagne et on va passer là une autre partie de notre pré-saison. Et donc, je crois que mes joueurs, ils sont un peu fatigués à cause de ces entraînements qui ont été très durs pour eux. En fait, on travaille bien, on fait tout ce qu'on peut faire, on voit tout ce qu'on peut faire pour le futur aussi. Il y a plein de choses, il y a plein de plans qu'on a planifiés déjà, qu'on va réaliser en fait. Et en Allemagne, on va faire un plan de comment on peut jouer contre l'Italie, contre Pays de Galles et la Suisse, parce que c'est des trois pays de notre groupe. Malheureusement, il y aura quatre joueurs qui vont partir de ce camp parce que il faut que ça soit 20, 26 joueurs en total. Et c'est le règle. Donc, malheureusement, je veux dire avoir à mes quatre joueurs, c'est triste, mais c'est comme ça. Donc, ça a été un camp très efficace, avec beaucoup de joie. Les joueurs, ils ont passé de bons temps ici. Ils ont fait un petite vacances pour eux aussi. Mais en même temps, ça a été une petite vacance avec beaucoup de travail aussi en même temps. Et je crois que j'ai un groupe très caractérisé, avec des bonnes personnalités, des bons joueurs, donc avec de bons talents aussi, qui vont montrer grand chose sur le terrain dans Euro 2020. Je crois que ça sera un défi pour tout le monde là-bas. Et donc, j'espère qu'on va gagner ces deux matchs qu'on va jouer aussi, ces amicaux. Et donc, notre objectif, c'est de sortir du groupe, de faire une autre chose, d'évoluer dans le groupe et arriver au plus loin qu'on peut arriver dans le championnat. Et demain, je vais expliquer, je vais déclarer le groupe, le composition du match contre Guinée. C'est que je crois que je devrais faire quelques changements parce que je ne veux pas risquer quelques joueurs qui sont là, qui ne vont pas jouer demain. Je vais faire un petit changement dans le milieu terrain et je crois que je vais changer l'attaquant aussi parce que je crois qu'on a besoin de notre attaquant actuel pour le futur. Si on parle de Guinée, c'est une équipe avec beaucoup de prospects qui sont techniques, qui sont très techniques, ils jouent très bien. Je crois qu'il y a de bons joueurs comme Keita que je joue, que je connais de l'Italie, à l'époque je jouais à Napoli. Donc, on voit que beaucoup de joueurs, ils jouent pour la France. Donc, c'est bon. Je crois que ça sera un bon match qu'on espère gagner pour demain soir. Merci.
Teşekkürler. Soru var mı? Erkut Bey'le devam edelim. TV Bu'dan Erkut Öztürk.
Hocam başarılar diliyorum öncelikle.
Teşekkür ederim.
Sizinle yaptığımız röportajda oyun planı değiştirebileceğinizi söylemiştiniz. Özellikle Cenk Tosun'un sorusuna cevap verirken. Azerbaycan maçında da savunmada belli sekansta bir üçlü düzen gördük. Stoperlerimizden ikisi Merih Juventus'ta, Çağlar'da Leicester'da zaman zaman üçlü savunma düzeninde oynadılar. Dünkü Şampiyonlar Ligi finaline de baktığımızda Chelsea üçlü başladı, Manchester City dörtlü başladı ama sonrasında üçlüye döndü. Sizin değişiklik yapabiliriz dediğiniz nokta bu muydu? Yarından itibaren de bu konuda yine bu ısrarınızı görecek miyiz? Buradan beklentileriniz nelerdir? Bunu merak ediyorum. Teşekkürler hocam.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Yani bu sistem değişiklikleri çok takılacak bir konu değil benim için. Ama tabii ihtiyaç olan bir şey. Yani futbolda işte dörtlü, üçlü, geride değişiklik, ileride ikili, tek forvetli, forvetsiz hep konuşulan şeyler. Bunlar bir diziliş şeklidir. Hedefe giden yolda arayışlardır. Önemli olan futbolun hücum ve savunma yönünü yapmaktır. Adam alan markajını bunları iyi yapmadan, birebirleri iyi oynamadan 11-11 oynayamazsınız. Yani şimdi biz de tabii geride bakarsan biz de koyduk, zaman zaman oynadık ama oyuncu kendi performansı düşünce, oyun sistemi de düşünce bu sefer mazeret olarak <laughs> sistemi bulur yani. Hocalar da öyledir. Maç bitti mesela, kaybettiniz mi? Hocam niye kaybettiniz? İşte bu sistemle oynadık, kazanamadık ama haftaya sistemi değiştireceğiz deyip kurtarırız yani. O çok takılacak bir konu değil bu gündem için ama bizim bu maçta üçlü oynatmamızın sebebi stoperlerimizi bir görelim. Ama bunu üç stoper koyup da yapabilirsiniz. İki adamı kanattan hücuma dönük koyabilirsiniz ama bizim iki tane adam biraz geride kalınca beşliğe dönüyor o zaman. Oyun alışkanlıkları, orta sahayla bağlantısı, forvetle böyle bir iki idmanla olacak bir şey değil yani, kolay değil. Oturabilir ama tam sağlıklı uygulanması zor olabilir. Bunu zaten zaman zaman ki Hollanda maçında bazen oyun gereği olarak Okay'ı geri çekerek üçlü, forvetteki bir açıyı geri çekerek 3-5-2, 5-3-2'ye de döndüğümüz dönemler oldu. Yani bu olabilecek bir şey. Onun için hangisi daha kolay olursa onu yapacağız. Dizilişten bahsettiği için söylüyorum. Bazen forvetteki oyuncumuzu tek, bazen ikili zaten yapıyoruz. O yüzden çok takılmıyorum ama bunları oyuncunun bilmesinde yarar var. Mesela öyle maç olur ki maçın gidişinde üçlüye dönersiniz. O üçlünün ne yapacağını öndeki bir veya iki oyuncu ön libero, iki ön libero oynatıp yani orta sahayı üçlü yapıp geride bir oyuncu, önde iki oyuncu da koyabilirsiniz. Bazen iki oyuncu koyup 3-4-3'te oynatabilirsiniz. Bunların hepsi oyuncularımızın uyum sağladığını düşünüyorum ama oyuncuların performansının ne olduğu çok önemli. Yani birebir de eğer adam sizi geçiyorsa veya kalabalıkken de adama baskı yapıp alamıyorsanız bu sıkıntılar olacaktır. Onun için çok takılmıyorum ama dediğiniz gibi hem sistem değişikliği hem oyuncu değişikliği. Bugün işte tamamen orta saha değişikliği yapacağım. Fransa maçında oynayan orta saha iyi oynatacağım ama o maçtaki orta saha ne verecek bugün? Bakacağız yani, o başka bir şey.
Evet.
Oyuncuların performansı ne işte. O yüzden bunları yaşayacağız. Oyuncu da alışacak.
Başka soru? Tarık Üstün Bey'e verelim TRT'den.
Hocam selamlar. Biraz önce Gine maçıyla alakalı yapmış olduğunuz yüksek tempolu ve baskılı oyunu deneyeceğiz dediniz. Bunu zaten 2 gündür biz antrenmanlarda görüyoruz. Gerek dünden önceki antrenmanda yaptırmış olduğunuz o yüksek tempolu 3'e 3'ler, gerekse dün 4 hedefli küçük kaleli yapmış olduğunuz baskıdayken yön değiştirmeleri hepimiz gördük. Dolayısıyla bunu söylerken de şey dediniz, yetenekli ve topu bıraktığınız zaman etkili olabilecek bir takım dediniz Gine ile ilgili. Şimdi grubumuza dönüyorum oradan. Topu bıraktığımız zaman en etkili olabilecek takım ilk oynayacağımız İtalya diye düşünüyoruz hepimiz tabii ki.
İtalya, evet.
Dolayısıyla acaba Gine maçının sizin düşündüğünüz yüksek tempolu ve önde baskılı oyunu İtalya maçının bir provası olacak mı ya da öyle mi düşünüyorsunuz?
Kısmen olur ama özünde İtalya şimdi savunmaya geldiği zaman savunmada pas yaparak çıkıyor. Şimdi tabii onu erken anlatıyoruz belki ama açtığın için söylüyorum. Eğer savunmada baskıda çıkamıyor bazen. Eğer iyi baskı yapabilirsek etkili ama çıkarsa da çok etkili oluyor. Yani bitiriyor, hücumu bitirebiliyor. O yüzden onlar üçüncü bölgede mi, ikinci bölgede mi tam yapacağımızı bir tekrar daha gözden geçirerek konuşacağız. Diğer taraftan hücumda da savunmada da kalırsanız dar alanda ikiye birleri ve arkadaşları araya adam kaçırmaları çok iyi yapıyorlar. Demin söylediğiniz işte bizim de yapmaya çalıştığımız yüksek tempolu, baskılı oyun, yön değiştirmeler, alandan adama geçişler, bunların hepsini çalışmak durumundayız. Önde de baskı, ortada da. Yani tüm takım olarak şimdi futbolun doruk noktasını oynuyorsunuz, siz eksik oynuyorsunuz. O konuşacak bir şey kalmaz. Yani burada onun için söylüyorum, gelecek oyuncular şunu bilmesi lazım. Kendileri de bile oynadıkları oyunlarla kendi oyunları ne kadar iyi olduğuna şaşırmalılar. O kadar iyi oynamalılar. Mevcutu iyi kullanacaklar, üstüne koyacaklar. Bu hazırlık maçlarını o yüzden tam %100 almam ama o da bir ölçü. Antrenmada bakıyorum tempolu. Zaman zaman 5'e 2'de patır patır iyi top oynuyorlar. Ama işte Azerbaycan maçında öyle top kayıpları yaptık ki aynı oyuncular yapabiliyoruz. Yani bunlar yaşanan şeyler. Geriye baktım Mart ayında çok iyi alan daraltmalarımız var. 20 metreye düştü mesafe daraltarak. Ama Letonya maçında mesafe büyüdü. Rakibin oynamasına izin verdik. Çok rahat çıktılar. Futbol böyle. Her takım için. Manchester City'yi daha iyi top oynayan takım düşünüyorsunuz. Son 15 dakika bakıyorum ki ne oyun kurdu ne bir hücum etti. Doğru bir şey yapamadı. Oyundan kopuyor. Dikkat dağınıklıkları. Fiziksel, taktik, teknik ama psikolojik, mental olarak da hazır olmak çok önemli. Yani kötü giden bir maçta toparlamak, iyi giden maçı devam ettirebilmek, bunların hepsi işte bu çalışmalardan olan bir şey. İnşallah bu düşündüklerimiz, onun için çok çalışmalıyız diyorum. Çalışarak sadece antrenman yapmıyoruz yani. Mesela işte sabah kalkıyoruz, bireysel konuşmamız, işte öğleden önce toplantı yapıyoruz şimdi. Daha önce bunları az yapıyorduk, şimdi çoğalttık. Ondan sonra akşama idman yapacağız. Yani bütün bunları artık bundan sonra sahayı yaşayacağız ki o da kendini maça hazırlasın. Yani şimdi hiç aklında maç yok, var ama o kadar motive olmamış bir oyuncu sahaya çıktığı zaman inanın ki etkileniyor yani, olumsuz etkileniyor oyunu.
Demin de şeyi söyleyeyim aslında arkadaş tercüme ederken benim hatam herhalde, çok mu konuşuyorum ya? Daha az kelimelerle izah edeyim. Çünkü çok uzun sürdü.
Övünç Özlem NTV'den. Evet, köşe.
Hocam antrenmanları takip edebiliyoruz. Genelde tamamını da açıyorsunuz. Dün bir an vardı. Taç atışı üzerine 5-6 dakika oyunculara antrene ettiniz. Daha sonra oyuncular ısınırken başlarındaydınız ve antrenman devam ederken sizi sürekli oyunu durdururken ve sürekli farklı yerlerde farklı pozisyonlara müdahale ederken gördük. Oyuncuların durumu, takımın geldiği nokta ve sizin bu antrene şeklinize şu an için oyuncuların verdiği cevap, geri dönüşler nasıl?
Zaten şimdi dedim ya az evvel ana başlık verdim size. Geçmişteki oyunlarımızdaki eksikleri konuşuyoruz. Biz taştan gol yedik. Attığımız taştan gol yedik. İzlanda maçı da bunlardan bir tanesi. Şimdi başarılı olduğumuz alanda da bazı bozulmalar var. Mesela savunmada rakiplere çok vurdurduk. Aşağı yukarı %54 civarında. Golleri de yedik ki biz gol yeme pozisyonda bayağı iyiydik yani gol yemiyorduk. Şimdi gol yiyoruz, gol atıyoruz. Dikkat dağınıklığı ve uzun boylu oyuncularımız, kafaya çıkan iyi oyuncularımızın da vuramadığını veya geç kaldığını düşünüyoruz. O çalışma aynı şey taç için de geçerli. Çünkü bütün takımlar yapacak. Taç pozisyonda, hücumda en zayıf takımlar bile yapıyorlar. Size baskı yapıyorlar. O baskıdan çıkmak için önce bir hareketli olup top isteyip topu iyi kullanmak lazım. Ama olabilir. En çaresiz de gerideki bir oyuncu ani alıp siz hücuma atıp, siz de taktik konuşuyoruz bu arada. Size de öğretiyoruz ki ne olur ne olmaz diye, <laughs> sağlam olsun diye. Uzun top atıp önde baskı yapıyorsunuz. Yani hep arayış, hep bir çözüm. Ya futbol o kadar yenileniyor ki. Yani bireysel, şimdi takımın tüm doğruları sonunda bireysel özellikler ortaya çıkacak. Ama bütün bunları yapmadan bireysel hiçbir iş yapamazsınız ki bireysel çok iyi oyuncular var, bakıyorsun dünyada da böyle takımları kaybedebiliyor. Onun için takım oyunu, görevleri herkesin iyi bilmesi, böyle bir oyunda da özel oyuncuların öne çıkması bizim için önemli olan. Bu çalışmaları zaten size aktardım biraz kısmen ama yani bunların çok daha fazlasını yapacağız. Yön değiştirmede, kanatları kullanmada. Şimdi merkezi az kullanıyor, şimdi merkezi fazla kullanıyoruz. Bazen merkezi kullanırken top kaybedip kontra yiyoruz. İşte bunlar hepsi çalışmayla. Ama bunu sadece biz de her takım yapıyor. Her takım yapmasına rağmen yine hata oluyor. Futbollar bilinenler üzerinden hata yapanın kaybettiği bir oyun. Öyle ilginç bir oyundur yani.
Son bir soru alabiliriz çünkü antrenman saati yaklaşıyor. Levent Bey'den alayım, Levent Özçelik'ten.
Hocam, memleketteki son basın toplantınız ve sizi uğurluyoruz. Öncelikli olarak başarılar diliyoruz. Bugün Gine Teknik Direktörü Didier Six'e şöyle bir soru yönelttik. Milli takımımızı Avrupa Futbol Şampiyonası sonrasında nerede görmeyi umuyorsunuz şeklinde. Yanıtı yarın akşam potansiyel Avrupa şampiyonuyla oynayacağız dedi. Siz bu yanıtı sempatik mi yoksa gerçekçi mi buluyorsunuz? Teşekkür ederim.
Yani Londra'yı herkes seviyor. Yani İstanbul'da güzel ama Londra'yı seviyoruz. İnşallah orada oluruz. Yani bizim hedefimiz o var. Yani bu çıktığımız yolda merdivenin ilk basamağı İtalya maçıyla başlıyor. İnşallah bunları aşarız, orada oluruz. Ama ben o kadar, ya demin dedim ya, geleceği yaşayıp da onun kaygısını veyahut da mutluluğunu şu anda yaşamak istemiyorum. Sadece işimizi yapmak istiyoruz. Geçmişte Avrupa Şampiyonası'na katıldık, şunları şunları yaptık. Onlara da gerek yok. Bugün bu hazırlık dönemi var. Ondan sonra Almanya'da bir hazırlık dönemi var. Sonra İtalya maçı var. İtalya maçı, Galler maçı, İsviçre maçı bitip ondan sonra grupta 16, çeyrek final, yarı final, final hepsi var. Her takım için bu şans var. Bize böyle bir şey göstermeli. Didier Six de biliyorsunuz Galatasaray'da oynamıştı. İyi bir oyuncu, iyi bir karakter. Onlara da başarılar diliyorum. Ama biz o taraflarında değiliz. Yani biz şu anda övgüler, yergiler yerine değil. Çalışmaya bakıyoruz, işimize bakıyoruz. Ve güzel futbolu önemsiyorum. Yani bütün oyuncularımız Avrupa'da oynadığı zaman bunlar futbolcu kardeşim. Bunlar her yönüyle futbolcu desinler. Bunlar iyi bir takım desinler. Türkiye'de iyi futbol oynanıyor. Hep biraz daha gözleri bize çevrilsinler. Gelecek olan nesillerin de öne açılsın istiyorum. Benim asıl hedefim o. Sadece dedim ya, geleceğe yazmak böyle bir şey. Yani biz bugünkü oynayan oyuncularımız 5-10 sene sonra gidecekler belki ama gelecek olan nesillerin gelebilmesi için onların önünü açacak olan bunlardır. Bunlar öncü, akıncı yani bunlar. İnşallah başarılı oluruz. Hem Gine'ye başarılı hem bize başarılı. Size de teşekkür ediyorum. Hem bütün arkadaşlara medyada, TRT'de özellikle. Dediğiniz gibi son basın toplantısında genel bazı bilgiler de verdim. Yine kısmen orada da arkadaşlarla görüşme olacak ama o yeni bir dönem olacak. Burada da yarınki maçtan sonra bir gün daha buradayız, sonra ayrılacağız. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler hocam. Evet, arkadaşlarımız sahada, sizleri de arkadaşlarımız araçlarla antrenman sahasına alacaklar. 15 dakikasını izleyebileceksiniz. Teşekkürler, iyi akşamlar.